Ensestin uzun vadeli etkileri. 1986 yılında Frank Putnam ve Ulusal Ruh Sağlığı Enstitüsü'nden meslektaşı Penelope Trickett, kadınların gelişiminde cinsel istismarın etkileri konusundaki ilk uzun vadeli çalışmayı gerçekleştirmiştir. Bu çalışmanın sonuçları ortaya çıkana dek ensestin etkileri konusundaki tek bilgimiz yaşadığı tacizi anlatan çocuklar ve uzun yıllar sonra yetişkinlik döneminde ensestin yaşamlarını nasıl etkilediğini anlatan kişilerden duyduklarımızdan ibaretti. Kız çocukları büyümeye başladığında cinsel tacizin okul yaşamlarını, akran ilişkilerini ve ilerleyen dönemlerde karşı cinsle yaşadıkları flört dönemlerindeki benlik algılarını nasıl etkilediği konusunda bir çalışma yapılmamıştı. Putnam ve Trickett ayrıca zaman içinde kişilerin stres hormonları, üreme hormonları, bağışıklık işlevleri ve diğer fizyolojik ölçütlerine de bakmıştır. Buna ek olarak zeka, aile ve akranlardan gelen destek gibi koruyucu faktörleri de araştırmışlardır. Araştırmacılar, aile üyelerinden biri tarafından cinsel tacize uğradığı Kolombiya Bölgesi Sosyal Hizmetler Birimi tarafından onaylanan 82 kızı çalışmaya titizlikle kaydetti. Bu kişiler aynı yaşta, aynı ırktan, aynı sosyoekonomik duruma sahip ve aile özellikleri benzer tacize uğramamış 82 kız ile karşılaştırıldı. Ortalama başlama yaşı 11'di. Sonraki 20 yıl boyunca bu iki grup ilk 3 yıl boyunca yılda bir kez ve 18, 19, 25 yaşlarında da bir kez olmak üzere toplam 6 kez detaylı bir şekilde değerlendirildi. İlk değerlendirmelere kızların anneleri de katıldı ve son değerlendirmede kızların kendi çocukları da yer aldı. Artık kendileri de birer yetişkin olan kızların %96'sı başlangıçtan sona dek çalışmada kaldı. Sonuçlar kesindi. Aynı yaş, ırk ve sosyal çevrelerdeki kızlarla karşılaştırıldığında cinsel istismara uğrayan kızlar bilişsel yetersizlikler, depresyon, disosiyasyon semptomları, sorunlu cinsel gelişim, yüksek oranda obezite ve kendine zarar verme gibi son derece olumsuz etkiler yaşıyordu. Okuldan atılma oranları kontrol grubuna göre daha yüksekti ve daha fazla önemli hastalıklara yakalanıp sağlık bakım yardımı alıyorlardı. Ayrıca stres hormonu tepkilerinde de anomaliler görülüyordu. Ergenlik dönemi daha erken yaşta başlıyor ve farklı görünürde ilgisiz psikiyatrik tanılar alıyorlardı. Araştırmadaki izlem süreci suistimalin gelişimi nasıl etkilediği konusunda pek çok ayrıntıyı ortaya çıkardı. Örneğin her iki gruptan kızlara her değerlendirmede bir önceki yıl yaşadıkları en kötü şeyin ne olduğu soruldu. Araştırmacılar Kızlar öykülerini anlattıklarında fizyolojilerini ölçtüler ve ne kadar üzgün olduklarını gözlemlediler. İlk değerlendirme sırasında tüm kızlar üzülerek tepkilerini gösterdi. 3 yıl sonra aynı soruya verilen yanıtlara bakıldığında tacize uğramayan kızlar üzüntü belirtileri gösterirken tacize uğrayan kızlar kapanıp hissizleşmişti. Biyolojileri gözlemlenebilir tepkileriyle örtüşüyordu. İlk değerlendirme sırasında tüm kızlarda stres hormonu kortizolda artış görüldü. 3 yıl sonra ise tacize uğrayan kızlar önceki yıl yaşadıkları en üzücü olayı anlatırken kortizol oranı düştü. Zaman içinde beden de kronik travmaya uyum sağlıyor. Hissizleşmenin sonuçlarından biri de öğretmenlerin, arkadaşların ya da diğer kişilerin bu kızları hiç üzgün görmemesiydi. Belki de bunu kendilerine bile göstermiyorlardı. Hissizleşerek kendilerini koruyor, sıkıntıya karşı yaşamaları gereken tepkileri vermiyorlardı. Putnam'ın çalışması aynı zamanda ensestin arkadaşlık ve partnerlik konusunda da uzun vadede etkileri olduğunu ortaya koymuştur. Ergenliğin başlangıcından önce tacize uğramayan kızların kız arkadaşlarının yanı sıra kendilerine erkeklerin ne kadar garip yaratıklar olduğu konusunda casusluk yapan bir de erkek arkadaşları olur. Ergenliğe girdikten sonra ise aşamalı olarak erkeklerle olan iletişimleri artar. Tacize uğrayan kızların ise bunun aksine ne kız ne de erkek yakın arkadaşları yoktur. Ancak ergenlik beraberinde erkeklerle karmaşık ve genellikle travma yaratıcı ilişkileri getirir. İlkokulda arkadaş eksikliği de önemli farklılıklar yaratmaktadır. Günümüzde 3. 4. ve 5. sınıf kız çocuklarının ne kadar acımasız olduğunu biliyoruz. Bu karmaşık ve katı bir dönemdir. Arkadaşlar birden başkalarıyla samimi olabilir ve anlaşmalar, dışlanma ve ihanetle sonuçlanabilir. Bunun bir de olumlu yanı vardır. Kızlar ortaokula geçtiklerinde hissettiklerini ifade etme, başkalarıyla ilişkilerini tartışma, sevmedikleri insanları seviyormuş gibi davranma gibi pek çok sosyal beceri konusunda uzmanlaşmaya başlamışlardır. Ve çoğunun stresi ifade etme takımı haline gelen oldukça istikrarlı kızlardan oluşan arkadaş grubu vardır. Seks ve sevgili olmak dünyasına girmeye başladıklarında ise bu ilişkiler rahatlayabilecekleri, dedikodu yapabilecekleri ve diğer konuları tartışabilecekleri bir alan oluşturur. Cinsel tacize uğramış olan kızlar oldukça farklı bir gelişimsel yola girerler. Her iki cinsten de arkadaşları yoktur. Çünkü kimseye güvenemezler. Kendilerinden nefret ederler ve biyolojileri de kendilerine karşıdır. Ya aşırı tepki verirler Ya da duygusuzlaşırlar. Tarafların serin kanlılığını koruduğu normal kıskanma kaynaklı içe alma, dışlama oyunlarına uyum sağlayamazlar. Diğer çocuklar onlarla hiçbir şey yapmak istemezler. Çünkü onlar gariptir. Ancak bu yalnızca sorunun başlangıcıdır. Ensest öyküleri olan cinsel istismara uğramış ve yalnız kızlar, istismara uğramayan kızlardan yaklaşık 1,5 yıl önce cinsel olgunluğa erişir. Cinsel istismar, biyolojik saatlerini ve seks hormonu salgılarını hızlandırır. Ergenliğin ilk dönemlerinde cinsel tacize uğrayan kızlarda kontrol grubu ile karşılaştırıldığında cinsel arzu uyandıran androstenedion ve testosteron hormonlarının 3 kat daha fazla olduğu görülmüştür. Putnam ve Trickett'ın çalışmasının sonuçları yayınlanmaya devam ediyor. Ancak şimdiden cinsel istismara uğrayan kızlarla çalışan klinik uzmanlar için paha biçilmez bir yol haritası yarattılar. Travma merkezinde örneğin klinik uzmanlarımızdan biri pazartesi sabahı Ayesha adlı bir hastanın hafta sonunda yine tacize uğradığını bildirdi. Kız cumartesi günü kaldığı evden kaçarak Boston'da uyuşturucu bağımlılarının kol gezdiği, uyuşturucu ve alkolün sık tüketildiği bir yere gitmiş ve bir arabadaki bir grup erkekle oradan ayrılmıştı. Pazar sabahı saat 5'te kıza bu çete tecavüz etmişti. Tıpkı görüştüğümüz ergenlerin pek çoğu gibi Ayesha da ne istediğini ya da neye ihtiyaç duyduğunu dile getiremiyordu ve kendini nasıl koruyabileceğini düşünemiyordu. Bunun yerine eylemlerle dolu bir dünyada yaşıyordu. Onun bu davranışını kurban, fail bağlamında açıklamaya çalışmak yeterli olmuyordu. Ne depresyon, karşıt olma, karşı gelme bozukluğu, aralıklı patlayıcı bozukluk, bipolar bozukluk ne de tanı kılavuzlarının bize sunduğu diğer tanılar işe yarıyordu. Putnam'ın çalışması, Ayesha'nın dünyayı nasıl deneyimlediğini, neden içinde olup bitenleri anlatamadığını, neden bu kadar dürtüsel davrandığını ve kendini koruyamadığını, bizi neden kendisine yardım edebilecek insanlar yerine korkutucu ve müdahaleci insanlar olarak gördüğünü anlamamızı sağladı. DSM-5, tanıların gerçek bir açık büfesi. 2013 yılının Mayıs ayında DSM-5 yayınlandığında 300 civarında bozukluğun yer aldığı 945 sayfalık bir tanı kılavuzuydu. Yıkıcı duygu durumu, düzenleyememe bozukluğu, intihara kalkışmadan kendini yaralama, aralıklı patlayıcı bozukluk, düzensiz sosyal bağlanma bozukluğu, sınırsız toplumsal katılım bozukluğu ve yıkıcı dürtü kontrol bozukluğu gibi yeni tanıların da yer aldığı erken dönem travmaları ile ilgili sorunları ele alan çok çeşitli tanılar yer alıyordu. 19. yüzyılın sonlarından önce doktorlar hastalıkları ateş, kabarcıklar gibi yüzeysel belirtilerle sınıflandırıyordu. Bu durum Louis Pasteur ve Robert Koch gibi bilim adamları gözle görülmeyen bakterilerin pek çok hastalığa neden olduğunu bulmasıyla değişti. Tıp, ateşi ve çıbanı tedavi etmek yerine Onlara neden olan kaynağı tedavi etmeye, bu organizmalardan kurtulma çabalarına yöneldi. DSM-5 ile psikiyatri 19. yüzyılın başlarındaki uygulamalara doğru kesin bir şekilde geriledi. Tanımladığı pek çok problemin kaynağını bilmemize rağmen tanıları, altta yatan nedenleri inkar ederek sadece yüzeysel olarak tarif ediyordu. DSM-5 yayınlanmadan önce American Journal of Psychiatry çeşitli yeni tanıların geçerliliği ile ilgili testlerin sonuçlarını yayınladı. DSM'in bilim dünyasında tutarlı, yinelenen sonuçlar üretme becerisi olarak görülen güvenilirlik olgusundan uzak olduğu belirtildi. Başka bir deyişle bilimsel geçerliliği yoktu. Tuhaf bir biçimde güvenilirlik ve geçerliliğin olmaması, DSM-5'in önceki tanı sistemleri konusunda hiçbir gelişme sağlayamadığı konusundaki neredeyse evrensel görüşe rağmen yayın tarihi için son toplantıyı duyurmasını engellemedi. APA'nin DSM-4 üzerinden 100 milyon dolar kazanmasının ve DSM-5 üzerinden de benzer rakam planlanmasının, çünkü tüm ruh sağlığı uygulayıcıları, pek çok avukat ve diğer profesyoneller son baskıyı almak zorundaydı. Bizim bu yeni tanısal sisteme sahip olmamızın gerçek nedeni olabilir miydi? Tanısal güvenilirlik soyut bir konu değildir. Doktorlar hastalarını rahatsız eden şey konusunda fikir birliği sağlayamazsa uygun bir tedavi sağlamak mümkün değildir. Tanı ve tedavi arasında bir uyum olmadığında yanlış tanı konan hasta yanlış tedavi edilmeye mahkumdur. Böbrek taşından şikayetçiyken apandisinizin alınmasını istemezsiniz ve kökeninde gerçek bir tehlikeye karşı kendini koruma kaynaklı bir davranış nedeniyle karşıt olarak etiketlenmek de istemezsiniz. 2011 yılında yayınlanan bir açıklamada İngiltere Psikoloji Topluluğu DSM-5'te psikolojik rahatsızlıkların kaynağını bireylerin kendi içlerinden kaynaklanıyor olarak tanımlaması ve bu tür pek çok problemin inkar edilemez toplumsal nedenlerine yüzeysel bakması nedeniyle eleştirdi. Bu, Amerikan Psikoloji Birliği, Amerikan Danışmanlık Birliği gibi pek çok önde gelen kuruluşun protestosuyla devam etti. Neden ilişkiler ya da sosyal durumlar ihmal ediliyor? Yalnızca biyolojik rahatsızlıklarla ilgilenir ve kusurlu genleri ruhsal rahatsızlıkların sebebi olarak görüp ihmal, istismar ve yoksunluğu göz ardı ederseniz, önceki neslin bütün suçu yalnızca korkunç annelere atması gibi çıkmaza girersiniz. DSM-5'e yapılan en büyük karşı çıkış, Amerika'daki pek çok psikiyatrik araştırmayı finanse eden Ulusal Ruh Sağlığı Enstitüsü'nden NIMH geldi.
2013 yılının Nisan ayında DSM-5 resmi olarak yayınlanmadan birkaç hafta önce NIMH yöneticisi Thomas Insel, enstitünün artık DSM'in belirtilere dayalı tanılarını desteklemeyeceklerini açıkladı. Bunun yerine enstitü, güncel tanı kategorilerinin ötesine geçecek çalışmalar için araştırma alan kriteri, Research Domain Criteria, RDoC adı verilen çalışmalara bir çatı oluşturacak sistem oluşturmak için mali destek sağlayacaktı. Örneğin pek çok hastada farklı düzeylerde görülen uyarılma, düzenleme sistemleri, uyarılma günlük ritim, uyku ve uyanıklık NIMH'in alanlarından biridir. DSM-5 gibi RDoC yapısı da ruhsal hastalıkları yalnızca beyin bozuklukları olarak kavramsallaştırmaktadır. Bu da gelecekteki araştırmaların beyin devreleri ve ruhsal rahatsızlıkların altında yatan diğer nörobiyolojik ölçüleri araştıracağı anlamına gelmektedir. Insel bunu kanser tanısı ve tedavisini değiştiren hassas tıbba doğru ilk adım olarak görüyordu. Ne var ki ruhsal hastalıklar kanser gibi değildir. İnsanoğlu sosyal bir hayvandır. Ruhsal sorunları diğer insanlarla geçinememe, uyum sağlayamama, ait olamama, aynı frekansta varlığını sürdürememe gibi durumları kapsamaktadır. Hakkımızdaki her şey, beyinlerimiz, zihnimiz ve bedenlerimiz sosyal sistemler içinde işbirliğine yönelmektedir. Bu, tür olarak sahip olduğumuz en güçlü hayatta kalma stratejimizdir ve pek çok ruhsal sıkıntı tam olarak da bunun bozulmasıyla ilgilidir. Kısım 2'de gördüğümüz gibi beyindeki ve bedendeki sinirsel bağlantılar insanoğlunun çektiği acıları anlamada son derece önemlidir. Ancak insanlığın temelini oluşturan öğeleri göz ardı etmemek de bir o kadar önemlidir. İlişkiler ve karşılıklı etkileşim henüz çok gençken zihnimizi şekillendirir ve tüm yaşantımıza anlam katar. İstismara uğrayan, ihmal edilen ya da ciddi yoksunluklar yaşayan insanlar gizemli ve büyük oranda tedavi edilmeden kalacaktır ta ki Alan Sarouf'un uyarısını dikkate alana dek. Nasıl bir kişi olduğumuzu tam olarak anlamak için adım adım uyumlarımız, kapasitelerimiz ve zaman içindeki davranışlarımızın evrimi bileşenlerin bir listesinden daha fazlası gereklidir. Gelişim sürecini anlamak, zaman içinde tüm bu faktörlerin nasıl bir arada çalıştığını anlamayı gerektirir. Ön cephede yer alan ruh sağlığı çalışanları, bunalan ve düşük ücret alan sosyal çalışanlar ve terapistler gibi bu yaklaşımımıza katılıyor görünüyorlar. APA, gelişimsel travma bozukluğu, GTB tanımızı DSM'e almayı reddettikten kısa bir süre sonra ülke çapında binlerce klinik uzman GTB Konusunda ileri çalışmalar sağlayabilmek adına Travma Merkezi tarafından daha büyük bilimsel bir çalışma yürütmemize destek olmak için katkı sağladı. Bu destek, bilimsel olarak düzenlenmiş görüşme araçlarıyla birkaç yıl içinde 5 farklı bölgeden yüzlerce çocuk, öz ve üvey anne babayla görüşmemizi sağladı. Bu çalışmalardan elde edilen ilk sonuçlar şimdilerde yayınlandı ve bu kitap baskıya gittiğinde daha fazlası yayınlanmış olacak. GTB nasıl bir değişim oluşturdu? Bu sorunun yanıtlarından biri, kronik olarak travma yaşayan çocukların ve yetişkinlerin değişken belirtileri altında yatan temel prensipler üzerinde araştırma ve tedavi maddi desteği katmadan üzerinde odaklanılmasıdır. Yaygın biyolojik ve duygusal düzensizlikler, başarısız ya da bozuk bağlanma, tutarlı kişisel kimlik ve yeterlilik hissinde önemli derecede eksiklik, odaklanma ve odağı sürdürme sorunları. Bu sorunlar neredeyse tüm tanısal kategorileri içermekte ve aşmaktadır. Ancak bunları ön plana ve merkeze almayan bir tedavi önemli noktaları kaçırmaktadır. En büyük zorluğumuz nöroplastisiteden aldığımız dersleri, beyin devrelerinin esnekliğini, diğer kişileri bir tehdit olarak gören ve kendilerini çaresiz hisseden insanların beyinlerini yeniden düzenlemek ve zihinlerini iyileştirmek için uygulamaktır. Sosyal destek bir seçenek değil, biyolojik bir gerekliliktir ve bu gerçeklik tüm önleme çalışmalarının ve tedavilerin bel kemiğini oluşturmalıdır. Çocuk gelişiminde travma ve yoksunluğun şiddetli etkilerini kabul etmek, anne babaları suçlamaya itmemelidir. Tüm anne babaların ellerinden gelenin en iyisini yaptığını kabul edebiliriz. Ancak tüm anne babaların bebeklerini yetiştirmek için yardıma ihtiyacı vardır. Amerika dışında neredeyse tüm endüstrileşmiş ülkeler bunu kabul etmekte ve aileleri desteklemek için teminat sağlamaktadır. 2000 yılı Nobel Ekonomi Ödülü sahibi James Heckman, ebeveynleri de kapsayan ve dezavantajlı çocukların temel becerilerini destekleyen nitelikli erken dönem çocukluk programlarının kendilerine ödeme yapmaktan daha verimli sonuçlar doğurduğunu göstermiştir. 1970'lerin başında psikolog David Olds, Baltimore'de fakirlikten harap olmuş, aile içi şiddet ve uyuşturucu istismarına maruz kalan evlerden gelen okul öncesi çocukların günlük bakım merkezinde çalışıyordu. Çocukların yalnızca okulda yaşadığı sorunları ele almanın aile içindeki durumlarını geliştirmediğinin farkında olarak aile ziyaret programlarına başladı. Yetenekli hemşireler çocuklara güvenli ve yaratıcı ortamlar oluşturmaları ve süreç içinde kendileri için daha iyi bir gelecek hayal etmeleri konusunda annelere destek oluyordu. 20 yıl sonrasında ise ev ziyaretleri gerçekleştirilen annelerin çocuklarının ziyaret edilmeyenlere göre yalnızca daha sağlıklı olmakla kalmayıp daha az istismar ve ihmal sorunu yaşadıkları da görülmüştür.
Bu çocukların ayrıca okul bitirme oranlarının daha yüksek, cezaevine girme oranlarının daha düşük olduğu ve iyi maaşlı işlerde çalıştığı görülmüştür. Ekonomistler yüksek kaliteli ev ziyaretleri, gündüz bakımı ve okul öncesi programları için harcanan her bir doların sosyal güvenlik ödemelerinde, sağlık giderleri harcamalarında, madde kullanımı tedavilerinde, hapishaneler için harcanan ödemelerde 7 dolarlık bir kar sağladığını göstermiştir. Avrupa'ya ders vermek için gittiğimde İskandinav ülkelerinde, İngiltere'de, Almanya'da ya da Hollanda'daki Sağlık Bakanlığı görevlileriyle sık sık iletişim kurarım ve travma yaşayan çocuklar, ergenler ve ailelerinin tedavileriyle ilgili yapılan araştırma sonuçlarını paylaşırım. Aynı şey pek çok meslektaşım için de geçerlidir. Bu ülkeler asgari düzeyde maaşı, çocuk doğduktan sonra doğum izni için ödeme yapmayı, çalışan anneler için kaliteli çocuk bakımı sağlamayı içeren evrensel sağlık koruma anlaşmaları yapmışlardır. Bu yaklaşımın bu ülkelerde suç oranının bizim ülkemize göre daha düşük olmasında, sağlık giderlerinin bizim ülkemizin neredeyse yarısı oranında olmasında, suç oranlarının Norveç'te 71 bölü 100 bin, Hollanda'da 81 bölü 100 bin, Amerika'da 781 bölü 100 bin olmasında bir etkisi var mıdır? Kaliforniya'daki mahkumların %70'i bakım merkezlerinde büyümüştür. Amerika Birleşik Devletleri insanları mahkum etmek için yılda 84 milyar dolar harcamaktadır. Bu da mahkum başına yaklaşık 44 bin dolar demektir. Kuzey Avrupa ülkelerinde ise bu miktarın küçük bir kısmı harcanmaktadır. Bunun yerine anne babalarının çocuklarını güvenli ve öngörülebilir çevrelerde yetiştirmelerini sağlamaya yardım etmek için yatırımlar yapılmaktadır. Akademik sınav sonuçları ve suç oranları da bu yatırımların başarısını göstermektedir. Bu bölümün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kısım 4 travmanın etkisiyle devam edeceğiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.